Ben kendimden direkt örnek vereyim o zaman. Ee, ben zaten yani ortaokul, liseden itibaren analitik tarafımın kuvvetli olduğunu farkına varmıştım ve o yüzden e, aslında mühendislik alanına yöneldim. Yani ak- aklımda e, şöyle bir mühendis olayım ve e, şu mühendisliği yapayım gibi bir şey yoktu. E, fakat analitik tarafımın kuvvetli olduğunu biliyordum. Matematiği, fiziği, e, geometriyi seviyordum. O yüzden e, ortaokulda, lisede hep e, işte fen matematik okudum ve e, mühendislik okuyacağımı o zaman o zamanlar e, biraz belli oldu açıkçası ama ne mühendisliği okuyacağımı ya da ne gibi bir kariyer e, takip edeceğim çok fazla aklımda yoktu. Ve e, şu anda baktığımda da iyi ki böyle bir e, yol izlemişim diyorum. Çünkü Sabancı Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okudum ve bu mühendislik eğitimini şu anda benim kariyerimde oradaki öğrendiklerimin e, direkt olarak kullanmamakla beraber orada bana kat, kattığı analitik düşünme e, yapı e, yetisi şu andaki işlerimde inanılmaz derecede faydasını görüyorum. O yüzden yani ileride ekonomi ya da pazarlama alanında kariyerini e, devam ettirmek ya da bu kariyer e, planını e, takip etmek isteyen arkadaşlar varsa, bu soruyu soran arkadaş gibi, kesinlikle bir e, opsiyon mühendislik okuyup bu kariyer alanlarına yönelmek. E, çünkü analitik taraflarınız çok güçlü olacak ve bu e, analitik tarafının güçlü olması da bu işleri yapacağınız işlerde çok büyük katkısı olacak. Örnek vereyim, ben işte e, Selim'in de e, kısaca özetlediği gibi ben pazarlama e, tarafında e, kariyerimi e, ilerlettim. Özellikle de dijital pazarlama ve e, özellikle kariyerimin ilk başlarında bu analitik düşünme yetisinin beni e, diğer insanlardan e, bir adım daha öne e, geçirdiğini e, fark ettim. Çünkü benim e, bulunduğum pazarlama, benim yaptığım pazarlama çok analitik bir pazarlama, dijital pazarlama, çok sayısal, sayı, sayılara çok e, bağlı bir pazarlama ve e, almış olduğum mühendislik eğitimi, eğitiminin beni gerçekten bu alanda bu e, analitik düşünme yetisi bağlamında öne geçirdiğini ve e, iyi yerlere getirdiğini gördüm. O yüzden e, toparlayacak olursak kesinlikle e, tavsiye ederim. Eğer özellikle analitik olarak kuvvetli e, biriyseniz e, ve bu analitik düş-, e, şeyler hoşunuza gidiyorsa, matematik, fizik gibi şeyler, kesinlikle e, yani il, kesinlikle mühendislik okumanızı tavsiye ederim. Yani mühendislik okuyup illa mühendislik yapacağım diye bir şey yok. Kesinlikle e, marketing, pazarlama e, ya da ekonomi gibi alanlara e, daha sonra kayabilirsiniz ve bunun da faydasını, mühendislik okumuş olmanın faydasını da e, çok fazla görebilirsiniz. Ben gördüm.